Oh, this you crazy mother.
Konumuz. Ve geldik toplama çıkarmaya. Normalde müfredatınızda sizin toplama çıkarma yok. Ama kimi hoca, yani okuldaki hocalarınız size kısacık da olsa anlatacak. Kimisi belki hiç anlatmayacak. Çünkü direkt çarpma bölmeden başlıyor konu olarak. Ama ben size gene de göstereyim ki bazı sorular karşınıza çok çıkacak. Toplama çıkarmada arkadaşlar aklınıza elma armut yöntemi gibi gelsin. Elma armut yönteminden yapıyoruz diye derseniz daha aklınıza kalır. Ne alaka diyeceksiniz, ne gibi? Şimdi bunların kaç tane 2 üzeri 5'imiz var? Bunların her birine elma desem. Kaç tane elmamız var? 3 tane. 3 elma. 3 çarpı 2 üzeri 5 olarak yazabiliriz. Ya da geldik buna. Kaç şunlara armut diyeyim. Kaç tane armutumuz var? 4 çarpı 5 üzeri 9 olarak yazabiliriz arkadaşlar. Başka bir örnek. Bu arkadaşlar üniversite sınavında da çıkmıştı böyle bir soru yakın zamanda. Aşağıdaki hangisi doğrudur, yanlıştır soruları genelde çok geliyor. Ve bunların toplama işlemleri çarpmalı işlemlerinin sorularında da oluyor. O yüzden böyle bir örnek hazırlamıştım ben sizin için. Aşağıdaki hangisi doğrudur demiş. Şimdi A şıkkını beraber inceleyelim. Ne demiş? 3 üzeri 2 artı 3 üzeri 2 artı 3 üzeri 2 9 üzeri 6'dır demiş. Hepsi aynı olduğu için biz bunlara ne diyeceğiz arkadaşlar? Elma diyelim. Kaç tane elma var? 3 tane. 3 çarpı 3 üzeri 2 olacak ama 9 üzeri 6 demiş. Bu yanlış oluyor arkadaşlar. Geldik buna. Kaç tane var bunda? 1, 2, 3, 4 tane var. Biz bunu nasıl yazmamız lazım normalde? 4 çarpı 2 üzeri 5 olarak yazmamız lazım. Bu üstlerini toplamış. Öyle bir şey olmaz arkadaşlar. Yanlış. Buna geldik. Kaç tane var arkadaşlar bunda? 2 tane var. 2 çarpı 5 üzeri eksi 3 diyeceğiz. Ama bu da yine 25 üzeri eksi 3'ü vermiyor. Ben bunu unutmuşum herhalde. Şuraya yazalım en iyisi. 3 çarpı 3 üzeri 4 diye yazalım. Cevap da zaten bu olacak. Devam edelim. Geldik çarpma işlemimize. Çarpma işlemi arkadaşlar iki parçadan oluşuyor. Birincisi tabanlar aynı ise üstler toplanır. Şu taban şu üst bildiğiniz üzere. Tabanlar aynı olacak. Üstündeki sayıları biz toplayacağız. 7 ile 9'u toplarsak ne yaptı arkadaşlar? 16. Tabanlar aynı. Üstleri toplayalım. 10 ile eksi 4'ü toplarsam artı 6 yapıyor diyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde 5'e geldik. Eksi 6 ile eksi 4'ü toplayınca da eksi 10 yapıyor diyoruz. Yeter ki tabanları aynı olsun. Şuna çok dikkat edin bir de. Mesela eksi 3 üzeri 6 çarpı 3 üzeri 2 diyor. Kimisi diyor ki bunların tabanları aynı değil diyor ama aslında bunlar aynıdır arkadaşlar. Niye? Negatif sayı, çift kuvvet pozitif. İster eksi 3 üzeri 6 yazın, ister 3 üzeri 6 yazın. Sonuçta ikisinin de cevabı pozitif ve aynı değer olacağı için bir şey değişmiyor. O yüzden 3 üzeri 6, 3 üzeri 2 daha 3 üzeri 8 olarak yazabilirsiniz arkadaşlar. Bunlara dikkat edin.
Geldik. Aslında işte toplamayla çarpmanın karışık olduğu örnekler derken bunlardan bahsetmiştim aslında bazılarında. Şimdi burada kaç tane 2 üzeri 9'umuz var? 4 çarpı 2 üzeri 9 diyeceğiz değil mi? 4 tane olduğu için. Ama şıklarda bu böyle olmayacak. Neden? 4 2'nin kuvveti olduğu için ben bunu şöyle yazacağım. 2 üzeri 2 çarpı 2 üzeri 9. Tabanlar aynıysa üstleri topluyoruz demiştik arkadaşlar. Topladığımız zaman 2 üzeri 11 yapıyor diyoruz. Buna geldik. Kaç tane 3 üzeri eksi 5'imiz var? 3 tane. 3 çarpı 3 üzeri eksi 5. 3'ün üzerinde gizli 1 var. Tabanlar aynı, üstleri topladığım zaman 3 üzeri eksi 4 yapıyor diyoruz. Şimdi burada ne altlar aynı ne üstler aynı. Hiçbir şeyler aynı değil. Bunlarda ne yapacağız? Arkadaşlar böyle sorular genelde çok çıkar ve altlar genelde birbirinin kuvveti olur. Hepsini aynı tabanda benzetmeye çalışacağız. 2 üzeri 8'imizi yazdık. 4 2'nin kaçıncı kuvveti? 2. 2 üzeri 2'nin eksi 5. kuvveti olarak yazdım. 8 arkadaşlar 2'nin 3. kuvveti. Dışında ne varmış? 3. kuvvetimiz. Hemen şöyle yazalım. 2 üzeri 8 çarpı 2 ile eksi 5'i çarptık. 2 üzeri eksi 10. 2, 3 kere 3 9. 2 üzeri 9 olarak yazdığımızı düşünelim. Tabanları aynıysa üstleri topluyoruz demiştik. 9, 8, 17. 10 çıkarsa 2 üzeri 7 yapar diyoruz. Geldik buradaki sorumuza. 27 üzeri 6 çarpı eksi 9'un karesi çarpı eksi 3'ün 3. kuvveti. 27 eksi 9 ya 27 9 3 bunlar 3'ün kuvvetleri bildiğimiz üzere. 3, 27 üzeri 6'yı ben nasıl yazarım? 3 üzeri 3'ün 6. kuvveti şeklinde yazabilirim. Çarpı eksi 9'un karesi diyor. Eksi 9'un karesi arkadaşlar 81. 9'un karesi de 81. 9 arkadaşlar 3'ün ikinci kuvveti gibi düşünsek dışına 2 olarak yazdığımızı düşünelim. Daha rahat olur bizim için. Bunu gene şöyle yazalım. Eksi 3'ün 3. kuvveti diye yazalım. Eksiği gene dışarı alabiliriz. 3 kere 6 18. 3 üzeri 18 çarpı 2 kere 2 4. 3 üzeri 4. Burayı eksiği dışarı alayım. 3 üzeri 3 olarak yazdığımızı düşünelim. Artı ile artının çarpımı artı, eksi ile çarptık. Eksi olarak yazdım. 18 4 daha 22. 3 ekledim. Eksi 3 üzeri 25 olarak yazabiliriz arkadaşlar bu sorumuzda da. Geldik ikinci kuralımıza çarpma işleminde. Üstler aynı ise tabanlar çarpılır. Üstler aynı mı? Aynı. Tabanları çarpacağız. 3 kere 7 21 üzeri 8 olarak yazıyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde üstler aynı. Tabanları çarptığımız zaman 18 üzeri eksi 2. Burası ne gelecek? 10 üzeri 9. Şimdi burada üstler altlar aynı değil. Üstler aynı. Altları da çarpacağız mecbur. 1 bölü 3 ile 12'yi çarparsak arkadaşlar ne gelir? İsterseniz şunu şöylemesine yazalım. Daha rahat olur. 12 ile 3'ü sadeleştirin 4. Buranın cevabı 4 üzeri 4 olarak geliyor. Buna geldik. Aynı şekilde isterseniz yukarıdaki gibi yaparsak daha rahat olur. Eksi 2 bölü 3 çarpı 6'nın 5. kuvveti şeklinde yazalım. Buradan sadeleştirirsek arkadaşlar 6'yı 3'e böldüm.
2, eksi 2 ile 2'yi çarp eksi 4, eksi 4 üzeri 5 şeklinde yazabiliriz gene. Geldik bölme işlemimize. Bölme işlemi arkadaşlar çarpmanın tam zıttı. Çarpmada kural neydi? Tabanlar aynıysa üstleri topluyorduk. Bölmede çıkarıyoruz. Ve bunu normalde şöyle yazacağız. 2'ye bunlar. Tabanlar aynı. 8'den 3, 2, 2 üzeri 8 bölü 2 üzeri 3 gibi düşünün. Tabanlar aynı ya. Bu 3'ü biz yukarı eksi olarak çıkartalım. Artı ise eksi, eksi ise artı diye çıkaracağız. Öyle daha rahat olur arkadaşlar. 2'yi yazdık. 8'den 3 çıktı. 5. Bu işlemin sonucu 2 üzeri 5'tir diyoruz. Dediğim gibi eksi 4 yukarı ne diye çıkar? Artı 4, 5, 4 daha 3 üzeri 9 olarak yazabiliriz. Geldik bu sorumuza. Eksi 3 yukarı artı 3 olarak çıkıyor. Eksi 4 üzeri eksi 7 artı 3 eksi 4 diye yazabiliriz. Gene hem toplama hem çarpma hem bölmenin karışık olduğu sorulardan yapalım biraz da. 4 tane 2 üzeri 8'imiz var. Nasıl yazacağım bunu? 4 çarpı 2 üzeri 8. Şöyle yazalım. 4 üzeri 6 2 üzeri 5 diyor. Şu 4'ü 2'ye benzetirsek 2 üzeri 2'nin 6. kuvveti olmayacak mı arkadaşlar? Yanında bir de neyimiz var? 2 üzeri 5'imiz var. 4 2'nin kaçıncı kuvveti? 2. 2 üzeri 2 çarpı 2 üzeri 8 bölü 2 üzeri 2 kere 6 12. 2 üzeri 5 diye yazdığımızı düşünün. Tabanları aynı, üstleri topladık. 2 üzeri 10 bölü 2 üzeri 17 geldi burası. 17 yukarı ne diye çıkıyor demiştim. İşaret değiştirerek eksi diye çıktı. 10'dan 17 çıkarsa da 2 üzeri eksi 7 olarak yazabiliyoruz. Bu örneğimize geldiğimiz zaman 3 tane 3 üzeri eksi 5'imiz var yukarıda. 3 çarpı 3 üzeri eksi 5 bölü 3 üzeri eksi 3. 9 arkadaşlar 3'ün ikinci kuvvetinin dördüncü kuvveti. Direkt orayı 8 olarak yazabiliriz. Tabanlar aynı. Üstleri toplarsak 3 üzeri eksi 4. Tabanlar aynı. Üstleri topladık. 3 üzeri 3 geliyor. 3 yukarı arkadaşlar eksi 3 olarak çıkıyor. 3 üzeri eksi 7 diye cevabımız çıkıyor diyoruz. Evet. Şimdi biraz daha yeni nesil problemleri problem örneklerinden de yazmıştım sizin için. Şöyle, Vema her gün 3 üzeri 4 sayfa kitap okumaktadır. Vema 27 günde kaç sayfa kitap okumuş olur diyor. Şimdi bir günde 3 üzeri 4 okumuş. 27 üzeri 2 günde demişim. O zaman bununla bunu çarpmayacak mıyız mantıken? 3 üzeri 4 çarpı 27 üzeri 2. Şimdi burada bizim ne yapmamız lazım? Alt tabanları benzetmemiz lazım. 3 üzeri 4 çarpı 27 3'ün 3. kuvvetinin dışında 2. kuvveti. 3 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 6'dan ne gelir arkadaşlar burası? Tabanlar aynı, üstleri toplarsak 3 üzeri 10 yapıyor diyoruz.
Bu 2018 üniversite sınavında da çıktı buna benzer üslü sayılar soruları genelde. Üçgenli, kareli. O yüzden ona biraz benzetme şeklinde yazdım bu soruyu da. Ve deneme sınavlarınızda, soru bankalarınızda çok var bu kalıplardan, bilginiz olsun. Üçgen içinde A varsa 2 üzeri A demekmiş. Kare içinde B varsa 8 üzeri B demekmiş. Buna göre aşağıdaki işlemin sonucu kaçtır demiş bize. Üçgen içinde 12 varsa ne demiştik arkadaşlar? 2 üzeri A. Yani ben şunun yerine ne yazacağım? 2 üzeri 12 çarpı kare içinde B varsa 8 üzeri B demiş. Karenin içinde 5 var. Demek ki ben buraya 8 üzeri 5 yazacağım. Kare içinde eksi 6 varmış. Yani 8 üzeri eksi 6 olarak yazabilirim. İsterseniz şu 8'lerin içinde işlemini yapalım. Daha sonra 2'yi benzetmeye yapabiliriz. Eksi 6 yukarı ne diye çıkacak arkadaşlar? Onu mavi kalemle göstereyim. Eksi 6 şuraya artı 6 diye çıkıyor. 8 üzeri 11 oldu mu burası? Sonra devam edelim. Siyahla yazayım. Ne olacak arkadaşlar bundan sonra? 8 üzeri 11'deki 8'i 2'ye benzetirsek 2 üzeri 3'ün 11. kuvveti 2 üzeri 12 çarpı 2 üzeri 33'ten ne gelir arkadaşlar? 2 üzeri 45 yapar diyoruz arkadaşlar. Evet, bir tane daha farklı bir soru hazırlamıştım. Yukarıdaki ABC üçgeni KLM dikdörtgeni için aşağıdaki bilgiler verilmektedir diyor. KLMN dikdörtgeninin uzun kenarı ABC üçgenin alanının çeyreğine eşittir. Şimdi üçgende alan formülü neydi? Taban çarpı yükseklik bölü 2. Önce ben şunun alanını bir bulayım. Çeyreğinden bunun uzun kenarını bulacağız. Ne diyor buna göre? KLM dikdörtgeninin bir kenarı 2 cm olan karelere ayrılmak isteniyor. Buna göre en az kaç kare oluşur demiş. Önce şu üçgen alanını bir bulalım. Taban çarpı yükseklik bölü 2'den ne gelecek arkadaşlar burada? 8 2'nin 3. kuvveti demiştik. 3 kere 7 21. 16 2'nin 4. kuvveti demek. 4 kere 5'ten 20 bölü 2 diyelim. Tabanlar aynı, üstleri toplarsam ne geliyor? 2 üzeri 41 bölü 2 üzeri 1. Yani 2 üzeri 40 bunun alanı diyebiliriz arkadaşlar. Ne demişti bize? Üçgenin alanının çeyreği. Çeyreği demek 4'e bölmek demek değil mi arkadaşlar? Demek ki ben bu 2 üzeri 40'ı 4'e böleceğim. 4 dediğim ifade 2'nin ikinci kuvveti. Yani 2 üzeri 38 bunun uzun kenarına eşitmiş. Sonra KLM dikdörtgeni bir kenarı 2 cm olan karelere ayrılmak isteniyor. Şimdi bir kenarı 2 santim olan kareye ayrılıyorsa bunun bir tanesinin alanı 4 ya da 2'nin karesi olmayacak mı? Değil mi? Şimdi o zaman nasıl bir şey yapalım? Ben bu şeklin tüm alanını bulayım. Şunun hepsini bulayım. Bir tanesinin alanı 4 olduğu için direkt 4'e böldüğüm zaman kaç tane kare oluştuğunu bulabilirim. Önce şu tüm alanı bulmak için arkadaşlar şu 4 üzeri 5 ile 2 üzeri 38'i çarpalım. Şu tarafa yazayım en iyisi.
4 üzeri 5 çarpı 2 üzeri 38. 4 2'nin ikinci kuvvetiydi. 2 üzeri 2'nin 5. kuvvetinden 2 üzeri 10 çarpı 2 üzeri 38. Buradan da 2 üzeri 48 tüm alanı veriyor bize. Bir tanesinin alanı 2'nin karesiydi. 2 üzeri 48'i de 14 büyük kalemle şuraya yazayım en iyisi. 2 üzeri 48'i de arkadaşlar 4 yani 2'nin karesine bölersek 2 üzeri 46 adet kare oluşur diyoruz arkadaşlar.
Oh, this you crazy mother.